Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten kurudu. Ona ne malı fayda verdi, ne de kazandı. O bir alevli ateşe girecektir. Boynunda bükülmüş hurma liflerinden bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyarak karısı da o ateşe girecektir. Ebu Leheb, Hazreti Peygamber'in amcası olmasına rağmen ona düşmanlık edenlerin en başında geliyordu. Karısı Ümmü Cemil de bu düşmanlığında kocasına katılır. Hatta zaman zaman dikenli çalılar taşıyıp Hazreti Peygamber'in geleceği yollara dökerdi. Surede bunların hem bu düşmanlıkları hem de bu yüzden uğrayacakları azap dile getirilmektedir. Sure hakkında tebbet kurusun manasında bedduadır. Ebu Leheb hakkında inmiştir. Zira o eziyet etmek kastıyla Resulullah'ın yoluna gizlice diken koymuş, bu işte kendisine karısı da yardım etmişti. Sure Mesed suresi diye de anılır. Fatiha suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 5 ayettir. Bir rivayete göre Şuara suresinin 124 ayeti gereğince Efendimiz yakın akrabalarını çağırarak onları İslam'a davet etmişti. Amcası Ebu Leheb galis sözler sarf ederek "Bizi bunun için mi çağırdın?" demişti. Bunun üzerine bu sure indi.